Ayaklarımızın altındaki o sıradan görünen taşların aslında binlerce yıllık bir mühendislik öyküsü anlattığını hiç düşündünüz mü? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Roma'nın o efsanevi yollarından günümüzün modern sokaklarına uzanan bu inanılmaz yolculuğa hep birlikte çıkalım. Hani o meşhur laf vardır ya, bütün yollar Roma'ya çıkar diye. İşte bu aslında boş bir söz değil, kelimenin tam anlamıyla bir gerçeğin ta kendisiydi. Bu yollar dev bir imparatorluğun hem mühendislik omurgasıydı hem de gücünün somut bir kanıtıydı.
İyi de Romalı mühendisler nasıl oldu da günümüze kadar sapasağlam ulaşan bu yolları inşa edebildi ve daha da önemlisi onların bu antik bilgeliği bugün bizim caddelerimizi, sokaklarımızı inşa ederken bize ne gibi dersler verebilir? Gelin bu antik mühendislik dehasından yirmi birinci yüzyılın teknoloji harikası parke taşlarına doğru bir zaman yolculuğuna çıkalım.
Peki yol haritamızda neler var? Önce bütün yollar Roma'ya çıkar diyerek başlayacağız. Sonra yolların kraliçesine yani Via Appia'ya yakından bakacağız. Oradan bir imparatorluğun bu yollarla nasıl inşa edildiğini göreceğiz. Sonraki durağımız taştan betona geçiş süreci. Ardından modern plan diyeceğiz ve günümüz standartlarını inceleyeceğiz. Ve en sonunda geleceği döşemek diyerek konuyu toparlayacağız. Evet, ilk durağımız bütün yollar Roma'ya çıkar. Gelin önce bu devasa altyapı projesinin ne kadar büyük ve ne kadar stratejik olduğunu bir anlayalım.
Bakın, üç yüz yirmi iki bin kilometre. Bu rakamı bir an için düşünelim. Bu sadece bir uzunluk ölçüsü değil. Hayır, çok daha fazlası. Bu, İskoçya'dan Sahra Çölü'ne kadar uzanan onlarca farklı kültürü, ekonomiyi ve orduyu birbirine bağlayan devasa, canlı bir ağ demekti aslında.
İşte haritada gördüğünüz bu devasa ağ sadece insanların bir yerden bir yere gitmesi için yapılmadı. Burası Roma dünyasının adeta can damarlarıydı, dolaşım sistemiydi. İmparatorluğun en ucra köşelerine bile kan yani asker, mal ve haber taşıyordu. Peki neden bu kadar devasa bir işe giriştiler? Sebepleri çok net. Birincisi, orduları çok hızlı hareket ettirmek. İkincisi, ticaretin ve mal akışının kesintisiz sürmesini sağlamak. Tabii bir de güvenilir bir posta sistemi ve iletişim ağı kurmak var. Bütün bunlar fethedilen toprakları imparatorluğa bağlamak ve en önemlisi her yerde Roma'nın o sarsılmaz otoritesini göstermek içindi. Yani bu yollar sadece taş değil, aynı zamanda birer güç, ticaret ve kontrol sembolüydü.
Şimdi gelin bu mühendislik dehasının somut bir örneğini görelim. Bütün Roma yollarının en ünlüsüne, yolların kraliçesine yani Via Appia'ya doğru bir yolculuk yapalım.
Karşınızda Via Appia. Milattan önce üç yüz on ikide yapımına başlanmış, Romalı şair Statius boşuna ona uzun yolların kraliçesi dememiş. Düşünsenize, o dönemde iki atlı arabanın rahatça yan yana geçebileceği ya da beş askerin omuz omuza marş yapabileceği kadar geniş bir yol. Bu tam bir mühendislik harikası.
Peki bu dayanıklılığın sırrı neydi? Katmanlar. Romalılar yollarını aynı binaları gibi katman katman inşa ediyorlardı. Önce arazi ölçümcüleri groma dedikleri bir alette dümdüz bir hat çiziyor. Sonra işçiler o hattı temizleyip sağlam ana kayaya ulaşana kadar kazıyorlar. En alta temel olarak büyük, yassı taşlar döşeniyor, üzerine daha küçük taş, çakıl ve kum katmanları geliyor ve iyice sıkıştırılıyor. En üstte ise yağmur sularının akıp gitmesi için hafif eğimli, birbirine mükemmel şekilde geçen o meşhur bazalt taşlar yerleştiriliyor. İşte bu kadar. Bu işçiliğin kalitesi o kadar inanılmazdı ki yapımından yüzyıllar sonra altıncı yüzyılda yaşamış Bizanslı tarihçi Prokopius bile hayranlığını gizleyememiş. Diyor ki, taşlar öyle birleşmiş ki tek bir yapı gibiler ve onca zaman geçmesine rağmen hiçbiri ne yerini, ne şeklini ne de parlaklığını kaybetmiş. Bu zamanı aşan bir mühendisliğin kanıtı değil de nedir? Elbette bu inanılmaz bilgi birikimi bir boşlukta ortaya çıkmadı. Bu imparatorlukları şekillendiren çok daha büyük, küresel bir fikir alışverişinin bir parçasıydı. Unutmayalım ki bu inşa etme ve birleştirme arzusu sadece Roma'ya özgü bir şey değildi. Bilgi, tıpkı mallar ve ordular gibi yolları takip ederdi. Yüzyıllar sonra bir başka imparatorluk başkenti olan Osmanlı İstanbul'u da adeta kendi merkezini yarattı. Tıpkı bin dört yüz yetmiş ikide yapılan bu Fars esintili Çinili köşk gibi. Dünyanın dört bir yanından gelen mimari bilgiyi kendi potasında eritti. İran'dan, Avrupa'dan gelen ustalar, fikirler, teknikler hepsi İstanbul'da buluştu ve yepyeni, eşsiz bir miras ortaya çıkardı. Peki, Roma'nın o her biri sanat eseri gibi elle işlenmiş taşlarından, bugün her köşe başında gördüğümüz standart beton parke taşlarına nasıl geldik? İşte şimdi taştan betona geçiyoruz. Aradaki fark aslında temel bir zihniyet değişikliği. Antik çağda ne vardı? Doğal taşlar. Yani bazalt, granit. Her biri yoğun bir el emeği, bir zanaatkarlık ürünü. Süreç tamamen yerinde, yani taş ocağında başlıyor ve proje onlarca yıl sürebiliyor. Modern döşemede ise durum bambaşka. Artık beton ve endüstriyel agregalar var. İşçilik tamamen makineleşmiş, fabrikasyon. Her şey kontrollü kalıplarda seri olarak üretiliyor ve haftalar içinde devasa alanlar kaplanabiliyor. Kısacası zanaattan endüstriye bir sıçrama bu. İşte bu modern taşlara kilit taşı diyoruz. Adı üstünde, birbirine kilitlenerek mukavemetini artıran antik taşların modern torunları bunlar. Amaçları belli: dayanıklılık, tek tip bir görünüm ve tabii ki montaj kolaylığı. Peki modern bir parke taşı nasıl yapılıyor? Süreç oldukça net. Önce çimento, kum, çakıl ve renk verici pigmentler homojen bir karışım haline getiriliyor. Sonra bu karışım kalıplara dökülüp çok yüksek basınçlı bir titreşime maruz bırakılıyor. Bu işlem hem taşı sıkıştırıyor hem de gücünü arttırıyor. Ardından taze preslenmiş taşlar yirmi dört ila kırk sekizine kontrollü ve nemli bir ortamda sertleşmeye, yani kürlenmeye bırakılıyor. Son olarak da kuruyan taşlar paletlere diziliyor ve şantiyeye gönderilmeye hazır hale geliyor.
Her adım Romalıların da kesinlikle gıpta edeceği bir hassasiyet ve tutarlılıkla planlanmış. Evet, günümüzde yol yapımında Roma lejyonları çalışmıyor belki ama inanın en az onlar kadar katı kurallarla, yani teknik şartnamelerle çalışılıyor. Şimdi modern plana bakalım. Bakın bu tablo aslında çok şey anlatıyor. Mesela parke taşı için T S yirmi sekiz yirmi dört, E N on üç otuz sekiz standardı isteniyor. Bu ne demek? O taşın belirli bir sağlamlık ve hava koşullarına dayanıklılık testinden geçtiği anlamına geliyor. Ya da bordür taşı. Onun standardı da T S kırk üç altmış, E N on üç kırk. Bu da onun fiziksel darbelere ve çevre şartlarına dayanacağını garanti ediyor. Harç karışımı bile rastgele değil. dört yüz doz çimento gibi özel yüksek mukavemetli bir karışım kullanılıyor. Altındaki kum tabanların bile en az on santim olması gerekiyor ki hem sağlam bir temel oluştursun hem de suyun drenajına yardımcı olsun. Yani gördüğünüz her bir kod, her bir rakam aslında o yolun uzun ömürlü ve güvenli olması için konulmuş bir kural. Antik Roma'nın taş ustalarından günümüzün teknik şartnamelerine uzanan bir yolculuk yaptık. Peki tüm bu hikayeden sonra geleceği döşemek adına ne söyleyebiliriz? Şöyle bir bakınca arada iki bin yıldan fazla zaman var. Malzemeler değişmiş, yöntemler tanınmaz hale gelmiş ama temel hedef, o zamansız amaç hiç değişmemiş. Kalıcı bağlantılar kurmak. İnsanları, şehirleri, kültürleri birbirine bağlamak. Roma yolları bize o imparatorluğun hırsını, vizyonunu, gücünü anlatıyor. Peki bir düşünelim, bizim bugün inşa ettiğimiz yollar, köprüler, altyapılar, yüzyıllar sonra bizim hakkımızda hangi hikayeyi anlatacak? İşte bu soru bir dahaki sefere ayağınızın altındaki o taşlara bastığınızda aklınıza gelsin.